Cümleten selamünaleyküm, Safir Star sunucusundayız. Savaşçı serimizin 19. bölümüne hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce sponsorumuz Vatan Game'den indirimli app alabilirsiniz. Happy Hour'da yakında gelecek. Happy Hour zamanı Vatan Game'den alışveriş yaparsanız aynı şekilde bonusunuz eklenecektir hesabınıza. Aşağıdaki linkten kayıt olup güvenli bir şekilde app'lerinizi alabilirsiniz. Videoya da bir like, bir yorum atarsanız çok büyük destek olursunuz. Hadi videoya geçelim. Bugün Zodyak günüydü. Zodyak'ımızı yaptık. 27 tur attım. Bunların sandıklarını açarak ne kadar kar ettik onu hesaplayarak başlayacağız. Bu videoyu baştan sona, farmdan ziyade aslında baştan sona ne kadar para kazanmışız onu bir ölçüp biçelim. İnşallah 200, 300, 400 10'a kadar çıkarız bakalım. Öncelikle abi savaşçımızın sandıklarından bir başlayalım. Bu Zodyak turunda hiç fire vermedik. Bütün çarlarda 27 sandık var abi. Buradan artık yaylar bir won falan ediyor. Hançerler, oraklar para etmiyor tabii ki de. 22 2 efsunlu. Burada da 8 ortumuz varmış. Şöyle bir çekelim. Bu çıkanlar para etmiyor zaten. Sadece dediğim gibi yay para edecektir. Sandukalar şöyle, bunu söylemeyi unuttum. 56 paket sanduka kastık abi. Şöyle pazarımızda da var. Burası hasılatımız abi. 2.72'den attım. Şu an güncel fiyatı 2.30, 2.40, 2.5 arasından gidiyor. Gece yatmadan bırakmıştım. Belki satılır diye satılmamış. Bunları 2.5 won'dan hesaplayabiliriz. Pazarı da dolduracağız tabii. Ben hızlıca kuşakları bir 10 emişe getireyim. 10 emişten sonra beraber atmaya başlayacağız. Babalar bu çarda hiç altyapı yoktu. Bir kere deneyebiliyoruz. Z bandı deneyelim. Belki olur. Oldu, gayet güzel. Kaç emişmiş? 19 emişler tabii ki de daha çok para ediyor. İlk kişiyi özeli aldık. İlk çarımızdan 11 emiş. Bereket abi. Hemen diğer çarlara geçelim. Hızlıca şamanımızın sandıklarını da bir açalım şöyle çatır çutur. Yay gözüme ilişti gibi sanki. Aynen. Bir tane yay aldık. 21 ort. Bir de şöyle 40-45 ort bir patlasa ne güzel olacak değil mi? 20 ortalama çanımız var. 13 ortalamaymış. Bayağı bir pot attı. Kuşağı da çok fazla atmamış. Altyapımız fena değil. Hemen atalım bakalım 10 emişe. Agalar altyapı olduğu gibi duruyor. Bir kere deneyebiliyoruz. Bu bandını yapıştırdık. Olmadı dedi. Burada da altyapımız kalmış oldu. Çarlarda geçen haftadan dolayı bayağı altyapıyı yemiştik. Böyle altyapı olmayacak. Kuşak biraz zayıf geçecek. Yine de yayımızı aldık. Bereket. Hemen ninjamıza geçiyoruz abi. Burada da 1-10 1-1 var. Bu da fena olmayan bir altyapı. Yay gördüm herhalde yine. Çok hızlı geçti. Zodyak başlıkmış, yay değilmiş. Bu da abi 5 ortalama, işimize yaramaz. Güzel kuşak atmış gibi duruyor. Hemen 10 emişe atalım. Ve bir çardan da deneyelim 2 tane falan da. Kuşak da geçerse güzel olur. Kuşaklar iyi para. Burada da altyapıdan bir tane bir emişi yedik. Tek de geçerdi. Umarım altyapımız yine 10 emiş olarak kalır. Olmadı. Altyapıyı kullandık. Oldu. İyi bari. 12 emiş şen bandı aldık. Yay vesaire yok zaten. Bu çarda bir tane 10 emiş var. Hemen hızlıca sandıklara yapıştıralım.
Gözüme bu sefer yay ilişmedi. <laughs> 23 ortalama bir çan var. Çok fazla pot atmış abi. İki tane 10 emiş çıkarttık. Bakalım olacak mı? Oldu, gayet güzel. Altyapımız hala duruyor. 18 emiş kuşakta almış olduk. Tabii 20 emiş falan patlarsa çok tatlı paralar ediyor. Yine altyapımız kaldı bu çarımızda da. Devam ediyoruz hızlıdan. Burada altyapımız 1 var, 10 var. Gayet güzel. Yay gördüm ya. Bu sefer gördüm beyler yayı. Aynen. 11 beceri. Bir de 2 tane yay atmış. Oha. Gayet güzel abi. 4 ortalama 11 beceri. İyidir. İyidir. Yay her türlü sarar. De kuşağımız biraz zayıf tabi. Bir tane de hançer atmış. O da 16 ortalamaydı. Fena bir altyapı yok. Bir tane kuşak verse olur yani. Şuradan bir 10 emiş geçirsek oradan kişi özel sarar. Beyler inanılmaz kötüydü bu arada. Full altyapı kaldı. 1, 5, 10. 5'ler hiç geçmedi. Neyse iki tane yay çıkarttık en azından. Bu çar o şekilde halletmiş olsun. Bir tane kuşak alaydık iyiydi ama. Hiç soğumadan devam ediyoruz. Burada altyapımız 0 abi. Hiç yok. Oha. Orak çıktı bir tane. Yay görmedim. O yay da çıkmış, gayet güzel. Ulan bir de patlasan ne güzel olacak. Orağımız 4 ortalama. Bıçağımız 9 ortalama. Yine bıçak var 12 ortalama. Patlamıyor abi. İyi çıkartıyoruz ama bayağı tırt. Bunlar da 5M'den 10M'den falan pazardaydı. Bayağıdır satılmıyor. O yüzden yere atıyorum direkt. Altyapı yok. Buradan hiç yakmaması lazım mı bakalım. Aynen bir kere yakma hakkı var. Bu çarda 1, 5, 10 altyapı kaldı. Zaten hiç yoktu. Artık bir sonraki Zodiac turunda buradan bir kuşak alırız. Bu çarımızda 10 numara bir altyapı var. Hızlıca bir sandıklarını açalım. Gözüm lan hiç silah çıkmadı bu arada. Kor çıktı bayağı bir. Bakalım bunun altyapısı var mı? 4 tane kor geldi. Burada da pek bir altyapı mı yok? Yani şuradan mı gidebiliriz bakalım. Burada şansı olacak mı? Araya bir simya atması yapalım hızlıca. Geldi geldi. Sen gelir misin? Geldi. Sen gelir misin? Ah lan. Çok da güzel ilerlemiştin halbuki. Neyse beyler bunları zaten çok ellemiyorum. Böyle ufak ufak biriktikçe üste doğru atacağız. Çok da bir makarası yok zaten. 2-3-2-3 geliyor. Agalar burada iki kere deneyebiliyoruz. 2'de 2 atar mıyız acaba? Vurduk. Olmadı. Tam bir tane ver. <laughs> Bir tane ver, korktum vallahi. Neyse bir tane 10 emiş altyapı kaldı. Yan vermeyecek sandım. Son bir tane çarımız kaldı. Onu da yaptıktan sonra hesap kitaba geçeceğiz. Agalar bu çarda da bir tane 5 emiş var sadece. Buradan yay gelir mi hemen bakalım. Herhangi bir zodyak silahı gelmedi. Kuşak durumumuz nasıl? Fena bir kuşak yok. Bir tane de 5 emiş var. Hemen ona vuralım. İki tane 10 emiş kaldı. Altyapımıza ellemedi. Bakalım olacak mı? Güzel. Buradan da kuşak aldık. 12 emiş. Yine 5 emiş altyapı olarak kaldı. Bu da son çardı. Savaşçımıza geçelim bir hasılatımıza bakalım abi. Babalar toplamda 4 tane yay 6 tane kuşak almışız. Hemen hesaplamasını yapalım. Kuşaklar 3.5 won'dan gidiyor. 3.5 çarpı 6 dersek 21 won. 4 won da yaylara 25 won buradan gelecek. 56 çarpı 2,5'da dersek 140, 25 dersek de bu Zodiac gününde 27 turda 165 won para yapmışız. Bu gayet güzel bir miktar. Beni tatmin etti açıkçası. 165 won. Çok iyi. Çok iyi. Şimdi ben bunları pazara falan atayım. Hatta şöyle yapalım. Bir tane kuşağımızı üste deneyelim. Buna her Zodiac günü bir tane yapacağım. Ne basalım abi? Şöyle 12 emiş şen bandı. Belki parlar. Bir şeyler olur. Attık. Tabii hiç parlama olur mu? Olmaz. <laughs> Neyse böyle ara ara deneyeceğiz. Bunu 25'e atacağım. İnşallah olursa atacağız tabi. Beyler yarın da Zodiac döneceğiz zaten. Pazarla salı gecesi arası kısa olduğu için. O güne kadar biraz Prens 3 alalım. Ben simyalar bayağı pahalı. Prens 3'ler de oldukça ucuz. Bunu değerlendirelim. Hem de 3 günlük bir nazar takmıştım. 18 saati var. Boşa gitsin de istemiyorum abi. 1,5 won falan şuraya verdik. Benim silah fişim bitiyordu. Bu güzel bir silah fişi. Bunu yansıttım. Çift elle Incubus seti bonusa giriyor. 75 XP 3 de canavar veriyor abi. Biraz da yabi takviyesi yapıp uçarı hem Prens 3 yaparken hem de Razador'dan kasarız. Bir yandan da Yutnori kasar. Onları da özellik veren tahtaya mı ne derler ona artık, ona çevireceğiz. Bayağı işimize yarıyor Zodiac'ta. Zodiac'ı hızlandırıyor abi. Şuradan birkaç tane Prens 3 alalım. Ne kadar yaparız bilmiyorum. Bir won bozduralım. Bir şunu da bir paket saysak 2 paket, 3 paket falan. 3-4 mü? 4 paket alalım hadi. Burayı da çekiyorum. Bir tane daha alacağım abi. Tamamdır. Toplamda 800 tane, 780 küsür tane falan. Bunları bitirdiğimizde açmayacağım korları. Beraber açalım. Hem de 115'e atar. Belki şu zırhı deneriz. Bilemeyeceğim artık, bakacağız duruma göre. Agalar bu ninjamızı da görüyorsunuz. Bu Zodiac sanduka çevirirken falan. Bunu da bir atalım artık. 99.5 oldu. Öyle bıraktım abi. Bunu da bir yarım level daha aldırtalım. Tabi bunun şampiyona gitmesi lazım aslında da. Şimdilik hedefimiz yarım level ve Yutnori olsun. Çünkü bu farma yarın Nemere'yi de ekleriz. Hem Nemere'yi göstermiş olurum. Hem de oradan da 2-3 won para gelse İyidir yani. Simya sürelerimiz için şunları bir kullanalım. Sadece bu arada yeşimi açıyorum. Bu da yeterli oluyor zaten. ETP görevini de alalım. Süremiz bittiği zaman devam etsin. XP'ye baktığımız zaman da 125 XP, aslında bunun bir takıya da ihtiyacı var. Biraz balık açabiliriz. Bir günlük kahramanlık çıkarsa tatlı olur. Üstünde 70 M var. Bir deneyelim bakalım ufaktan. Bunun itemlerini size gösterdim mi? Göstermedim herhalde. Bu bizim eski kuşağımız, 6 ort veren. Bunu buna verdim takılsın diye. 20 şeytan, 15 rüzgar, 15 rüzgar, 10 şeytan. Şöyle level silahı bitti. 8 çakram bastım. 9'a atmadım. Çok uğraştırdı. 35 ortalama yetiyor yani. Şöyle bir 15 rüzgar, 10 şeytan kaskımız var. 10 rüzgar, 1500 EP. Siyah rüzgarımız var. Aslında bunu 15 rüzgara çeksek iyi olur. Bu da bizim zaten bildiğiniz bilezik. Yani dümenden, <laughs> anladınız mı? Bayağı bir dümenden. Şöyle. Aslında buna tecrübe yüzüğü falan da lazım. Savaşçıdan biraz balık sandığı alayım. Biraz altın sudak getirelim buraya. Bir de tecrübe yüzüğü. Beraber de gidip bir biyoloğunu verelim. Bunun da 4. envanterini açtım sayılır. 20 tane mi ne lazım? Burayı da tamamlayacağız. Biyoloğuna da bir bakalım.
Çürümüş dedi. Buna bir aslında 800-900 ep alsak Power Booster peki halledebilir miyiz? Biyoloğu da önemli bu çarın. Almamışım. Evet, buna bir 800 ep takviyesi yapıp Power Booster pekinden hem petini alırız hem de araştırmacının özütünü kullanırız. Özüt önemli. Beyler, tecrübe yüzüğü balık sandığı şu kadar aldım. Bayağı pahalıydı. Tane açımı 3M falandı. Normalde balık zamanı 1M'den satıyorlar. Şöyle bir tecrübe yüzüğü, biraz mor iksir. Çarın hızlı hareket etmesi önemli. Altın sudak. Şurada da 3 tane yabimiz var. Petimiz de zaten 30 XP veren pet. Bunun da 4 günü kaldı. İşte bitmeden ne kadar hızlı level aldırırsak o kadar iyi. Sandıklardan bir kahramanlık istiyoruz tabii ki de. Bunlar iki açımlık. Üste giden yüzükte kullanılır. Kritik. Hadi oğlum. Normalde de atmıyor gerçi. <laughs> Kandırmayalım birbirimizi. Tamam beyler, sıkıntı yok. Niye sıkıntı yok diyorum? Bu çara çünkü Twitch drop'u aldım abi. Tamam, takımız biraz dandik açıkçası. Hiç hasar vermiyor. Güç kutsaması var ya bir şeyin eli. Pek bir makarası yok. Lakin 50 XP'ye her türlü verecek bize. O yüzden çok da düşünmeye gerek yok. Şu güç kutsamasını indiriyorum. Başka zaten bir işimize yaramaz. 3 gün bize XP verse kafidir. Burada manusunu falan da aldım zaten. Güç kutsaması bununla sete giriyor mu? Girmiyor. Ha iyidir. Buradan da 50 XP alacağız. Toplamda ne oldu? 175. Şunu açtık abi. 255. 50 XP gelecekti sanırım. 99 ya 101 olmadığımız için bilgelik dersek 335. 335 başka nereden arttırabiliriz abi? 335 tej takacağız. 385. Şunu basacağız. 435 olacak. Ha yok, binekteyiz diye 35 oluyor. Yani 405 olacak max. Yeter. Kafi. Çok da aman aman bir şey aramaya gerek yok zaten. Biraz pot alacağım. Biraz dediğim bir envanter alacağım bu arada. Daha sonra biz farmımızı atarken bu çarda bir yandan level alsın. Nemere'ye girmemiz için gerekli olan çar bu. Beyler, Prens 3 yapmaya devam ediyorum. XP'miz iyi kötü ilerledi. Razo'yu normalde kesmiyorum da burada en sona kadar götürdü zaten. Götürmüşken de keseyim dedim. Ayrıca bunu kesmem de gerekiyor zaten. Çünkü bu ne var ne yok görevlerinin aylık kısmında zindanlar, işte Nemere'dir, Razador'dur vesaire, bunları tamamlayınca hem bize bir tane kutsama veriyor, hem 5 günlük pazar veriyor, 25'te geçit bileti veriyor. Beleş agalar, alabilirsiniz bunları. Ayrıca şamanla girdiğimiz ve şamanla da tamamladığımız için aynı şekilde şamana da veriyor. Gayet worth, yani 25 tane Razador geçit biletin kafadan bedavaya gelmiş oluyor. Şimdi buraya geldik, sandıkları açmadan önce şurada bir tane ender elmasımız var. Burada da bayağı bir işlenmemiş attı son turda da, ne yaptın oğlum? Bu ne lan? Neyse. <laughs> Dedim iki tane çıksa bari Ender'e götürelim de. Çıkmadı ne yazık ki. Şuradan hiç yakmadan gelmesi lazım. O da yaktı. Bunlar artık simya süresi kullanırız. Buradan da abi sandıkları açacağım. Yakut işlemeli, zincir halka, şahin, mutluluk, orkide, rüzgar takımı. Buradan ne alabiliriz? Pet sandığı mı? Tecrübe yüzüğü.
Apolet, kemer. Lan, aha Razador yumurtası. Evet, yumurta da alabiliriz. Kitap güçlendirme. Hakikat ruhu, Erguvani, kırmızı boya. Abi bir tane de pet kitabı verir misin? Yumurta çok iyi oldu beyler bu arada. Yumurta bayağı worth. Bunlar zaten para etmiyorlar. Yumurtanın bir fiyatına bakalım. Ne kadarmış? Yumurtayı açabiliriz bu arada. Belki tip 6 falan denk gelir. Client patladı. Ben şunu bir yenileyip geleyim. Agalar, Razador yumurtasının tanesi 1.15'ten sonra 1.5'a falan atmışlar. Satılır. Satılır ha. Açsak. <laughs> Yani tip 6 falan çıksa daha iyi para eder de bilmiyorum. Açmak mantıklı mı? Bir won bir won'dur. Mu desek? Yok la, açacağız, ne olacak? Adını Monster koyalım. Canavar. Ama bari abi, aha 3 skill. Of, başlangıça bak. Bu ne oğlum? 3 skill. Hadi tip 6, tip 5. Abi tip 1 ne ya? Şu başlangıca bak. 2.0 max HP geldi. 3 skill geldi. Ulan bir de tip 6 olsaydı bunu 15 won'a, 16 won'a, belki 20 won'a satardık yani. Ah be oğlum. Kötü oldu. NT, NT dediğimiz denedik. Zaten amacımız Razo sandığı kasmak, Razo kesmek değil. Prens 3. Kaç tane kaldı abi? Bu arada 9 tane korumuz oldu. 420 tane kaldı. Ben bir tane daha alacağım. Prens 3. Bir paket daha alacağım. Toplam 1000 tane yapmış olalım. Totalde de 1000 tane Prens 3'ü tamamlamış olacağız. Bunlar bittikten sonra. Beyler şimdi bugün bir Zodyak günü. Çarşamba Zodyak'ı. Şöyle bir kere daha Razo'yu kestim. Lan bir önceki turda da Razo'yu kesiyordum. Tam böyle dakikasını yetiştiremedim. Razo patladı. Dışarı attı sandıkları alamadan. Şimdi beyler tam 501 tane Prens 3'ümüz var. Yani biz 500 tane Prens 3 yaptık. Hatta 480 mi 475 falan. 13 tane kor verdi. Bunları açacağız. 500'ü sonra tamamlayacağım. Onu da açacağız tabi bu videoda. Bir 500'lü daha yapıp açacağız. Şu an açmamızın sebebi Zodiac çarlarına biliyorsunuz tüccarı bulduğumuzda para gerekiyor. 50'şer emleri falan var. Üstümüzde de para yok. Bunları açalım, satalım. Çarlara dağıtalım. Zodiac dönelim. Kalan Prens 3'leri tamamlayacağız tabii ki de. Genel toplama bakarız. Önce biraz olardan başlayalım hızlıca abi. Buradan bize Tanrıların Özütü güzel bu arada. Kötü değil. Tanrıların Özütü de para ediyordu. Tabii pet kitabı sandığı falan. Ondan sonra bir şey daha atıyordu. Ha, Razador yumurtası da güzel olur diyecektim. Olmadı. Şunları atalım ortalamalarına bakıp. 5 beceri gelmiş. Bu da 12 ortalama. Bir tek buradan Tanrıların Özütü para ediyor. Şu neymiş abi? 12 ort. Bu neymiş? 8 ort. Bunları kenara ayırdım. Envanteri boşaltıyorum. Daha sonra 13 tane koru açacağız bakalım. Umarım bizi mahvetmez yani. Şu an çok para lazım. O yüzden önemli. Bakalım açtık. Yakut'la başladık. Elmas, Onyx, Yeşim, Bir elmas daha geldi. Grena. Bir grena da. Yapma oğlum, 3 grena ne? Safir, safir, grena, elmas, elmas. Abi ne çok grena attın ya. O zaman grena'dan başlayalım. Açtık hocam antika grena. Yapıştırdık antika grena. Ender grena, antika grena. 3 tane antika grena at. Bir tane de bizde varmış, 4 oldu. Yeşime koyduk, yontulmuş. Safir, efso, efso. Ulan ah lan. Şunlar elmaslı olsaymış. İşlenmemiş onyx, efso elmas. İşlenmemiş elmas. Ender yakut. Ah lan araya kaydırayım dedim. Abi çok kötü bu arada. Allah çok kötü geçti. Bir tane efso elmasımız var. Böyle aman aman para edecek. Buradan belki bir antikaya gideriz. Ya Yakut'u çok kötü attı ya. Hiç hoş olmadı o. Buradan da gidemiyoruz lan. Alo. Harbi tat kaçırdı beyler. Bu da oldu. Burada abi sadece <laughs> Gren açık. Neyse şuradan gidelim bakalım. Antika, Efso, Antika. Şurayı vurduk. Efso burada iyi kaydı bize. Burada iyi kaydı. Çok kötü beyler, çok kötü. Hiç hoş olmadı. 500 tane Prens 3 yaptık. NT ne diyelim. Bunları satacağım. Para lazım dediğim gibi. Hevesimi kaçırdı ya. Böyle toplu açıp bir tane yakut makut alamayınca da adamın devam edesi gelmiyor. O yüzden normalde tek tek açıyorum. Neyse bir 500'ü daha biriktireceğiz. Babalar normalde altın Yutnori kupası 65M falandı. Şu an bir piyasası düşmüş. Ben de diyorum ki biraz açalım birkaç tane. Bizde 6 tane parçacık vardı zaten. Bunu 11'e tamamlayıp bir pet deneyelim. 44M'den falan çekelim. Şu 45M'i de alayım, 90. Bunlar 30-32M fake zaten. Yemeyin siz de izliyorsanız. Kaç tane? 4 aldık. 5 tane alacağım. Kupa çıkmazsa devam ederiz. Parçayı bulduk. Parçayı bulduk. Garanti atmıyor diye biliyorum da. 11 tane attı zaten. Tamam. 5 taneyi de açalım bakalım ne çıkacak. Metal çıkarsa sandukamız var. Orağa 9'a vuracağız. Attık hocam metal. <laughs> Bu bağlı metal. Aha bir metal daha. Ne oluyor lan? Cehennem keleri çıktı. İyiymiş 30 günlük. Vayla. Ne çıktı? Kordestansı ışınlanma yüzüğü. Oğlum açım. 10 numara bir açım oldu. Bu ne? Kordestansı'dan antika grena. Abi çok iyi. Harbiden çok iyi bu arada. Ay taşı mı lazımdı ne? Alalım da oraya abi deneyelim bakalım. Ya geçmez de işte insan da geçsin istiyor. Oraya artı 9 olsun istiyor. Oğlum ay taşları da neymiş böyle? Bivon 19M. Aldık artık, deneyeceğiz. İki tane şansımız var. Tekte geçmesen de ikincisinde geçsen okey. Ya şurayla geçti. Tamamen okeyiz. Vurduk. Sonuçlanmadı.
Bir daha attık. Sonuçlanmadı. Ah lan oğlum. Çok iyiydi beyler bu arada. 2 metal de unlucky oldu biraz. Zırha mı atsaydık ki 115 olacaktık. Bilemedim. Bayağı bu denemeler masraflı oldu yani. 10-12 won'a denk geldi. Ay taşı, sanduka, metali hesaplasan falan bayağı sıkıntılıydı. Buraya geldik Yutnori masasına. Buradan abi nerede ürpertici pet tasarımı alıyorsunuz bir tane. Daha sonra arındırma diyoruz abi. Ürpertici pet sandığı dönüştürdük. Buna da sağ tıklıyorsunuz. Bu ne oğlum? Astrabel ama toplayamayan Astrabel. <laughs> Toplayamayanı çıktı arkadaşlar. Olsun. Pek bir işimize yaramaz şu an yani. Zaten mini dal kullanıyoruz. 20 canavar. Toplayan pet çıksaydı yine fena değildi. Kupalar boşa gitmesin istedim. Böyle değerlendirmiş olduk. Beyler bir 10 tane daha sandık aldım. 3 tane metal attı. Ay taşını falan da aldım. Artık paranın dibine vurduk. 3 kere daha deneyeceğiz. Yani toplamda 5 deneme olacak. İnşallah geçer. Çok düşük bir ihtimal, bunu biliyoruz. Ama bir 9 orak da görelim istiyorum. Bunun elementini falan çözeceğiz. Bizim element loncasına az kaldı. Attık hocam. Sonuçlanmadı. Ya ama çok masraflısın be. Geç. 5'te geç. 4. denemede ama geç yani sonunda. Başarısız. Büyük ihtimal bu da başarısız. Abi çok fazla. Metalle bu olacak iş değil. Bu demirciyle girilecek de. Sıkıntı. Neyse sağlık olsun, denedik en azından. Beyler bir Zodyak gününün daha sonuna geldik. Zodyak döndüm. Sandukaları sattım ama. Üstümde de yan çarda falan da bayağı sanduka vardı. Sandıkları da açtım. Bu videoda zaten göstermiştik sanduka açımını. Çok da video sandık açımı olmasın istedim. 3 tane kişiye özel aldık. Bir tane yay. Sandukalarda kaç tane? Bayağı 35-40 paket falan kastık. Tanesi şu an 2 won sandukaların. Geçen günden de kalan sandukalar vardı. 60 paket falan onları sattım. Borcumu ödedim. Şu an artık borç harç yok. 75 won borç ödedim totalde. 35-37 won paramız var. İşte 31 paket sandukamız var. 3 tane de kuşak var. Ama tabii kuşakları satmamaya karar verdim. Üste atacağız abi. Seçenekler, sohbet satırımızı da bir gizleyelim. Ya Allah bismillah. 25 emiş görürsek çok tatlı olur. Teovahtanım. Yap oğlum. Vurduk. Bir şey olmadı. Parlama yok. Bir tane daha. Hatta şöyle şuradan çat. Yine bir parlama yok. Abi geç artık ne olur ya. 25 ol artık. Olmadı beyler. 3 tane de kuşak denedik. Bir tane de yay aldık. İşte kuşaklar 11 won falan, yayla 12 won yapıyordu. Deneyeceğiz böyle, elbet bulacağız yani bir hal çaresine. Böyle kalmayacak. 25'e atacağım kuşağı. 25 emiş bir kuşak istiyorum. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Buraya kadar geldiysen bir like, bir abone varsa like puanlarınızı atarak destek olabilirsiniz. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.